Evet arkadaşlar, herkese merhabalar. Bugün sizlerle birlikte Taksim İstiklal Caddesi'ni geziyoruz. Burası Taksim. Dünyanın merkezi, dünyanın başkenti. İstanbul, Beyoğlu, Taksim. Çeşit çeşit insanlara bakar mısınız? Ya bu bizim tipik Türk vatandaşlarımız var, bazı kesimlerin içinde. Her ağzından çıkan küfür olmak zorunda ama yanımdan ne zaman biri geçse küfürle ilgili bir şey geçiyor. Ya bir günde düzgün konuşun be arkadaşlar. Herkes resim çekiniyor, herkes video çekiniyor. Muhteşem bir şehir İstanbul. Çeşit çeşit rengarenk kılık kıyafetler, giyimler, yüz şekilleri, karakteristik yapılar. Her şeyi bulabileceğiniz şehir İstanbul. Evet arkadaşlar, gezmeye devam ediyoruz. Bu arada benim karnım acıktı arkadaşlar. Hala yemek yemedim bu arada, bilginiz olsun. Bulurum dedim bir yer ama bulamadık. Ya da aslında zaman bulamadık desek, kalabalıktı birkaç yer. Evet arkadaşlar, gezmeye devam ediyoruz. Kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Çeşit çeşit renkler, karakterler, inançlar, kültürler, hepsini bulabileceğiniz yer Taksim İstiklal Caddesi.
Fotoğrafçıyı kadrajı yakaladık ve aldık arkadaşlar. Hep on başkalarınkini çekecek. Biz de onu çektik. Taksim Meydanı'na doğru ilerliyoruz arkadaşlar. Şu Taksim Meydanı'nı bir geçtikten sonra biraz bir şu sıra sellerden aşağı doğru inelim bakalım. Cihangir'e inelim bakalım neler olacak. Oralarda bir gezelim arkadaşlar sizler için. Güzel ve özel olan her yeri gezeceğiz arkadaşlar.
Yollara ya.
Kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Have a nice time, have a nice watch. Don't forget subscribe to our channel. Let's go.